Merhaba arkadaşlar, ben Sadow. Arkadaşlar sesim iyi geliyordur herhalde. Çünkü kulaklıkla oynuyorum. Ve şu an arkadaşımla vs atıyoruz. Geç başladık çünkü arkadaşım geç söyledi. Arkadaşlar bir de VS'miz yakıyor. Çok fena vuruşlar yapıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ben şöyle yaptım. Çocuk öldü yani. Oynuyor. Ya ama yanlışlıkla yattım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. O zaman videomuza geçelim. Aga nereden vuruyorsun? Tövbe bismillah. Ne? Yeleğime bir şey falan olmadı. Kaskıma da. Boşver. Kanki. Adam olacaksın. Ya. Evet. Böyledir. 3 fark. Evet. Güzel vuruş. Ne oldu? Arkadaşlar 2 dakika durun, durun. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi yine atacağız. Neden videoyu durdurdum derseniz, yani diğer turda. Çünkü bir yere gitmiştim. Oy güzel. Güzel aga. Oo, güzel vurdun, helal kanka. Arkadaşlar benim çok az böyle abonem var. Ben abarttım herhalde 100 abone falan. Arkadaşlar 50 abone olduğumda yapacağım, yüzümü gösterdiğimde. 50 abone olunca yüzümü gösterip pusacağım falan. Çünkü 100 bayağı bir abartı olabilir mi yani? Abartı herhalde. Evet abartı, 50 olsun.
Oy, güzel. 4-1. İyi. O ne? Güzel vuruştu. Güzel bak ha. Çok iyi vuruştu. Hayatımda yediğim en iyi vuruş olabilir. Oo. Kaça sattı bu bana? Aga bak canım bir de ama ya. Bir de senin oradan geldiğini biliyordum. Aslında bilmiyordum. Senin şurada olduğunu sanıyordum. Oradan çıkmanı bekliyordum. Ama çıkmadın tabii. Ne? Aga tamam. 4-4. Sıkıntı yok. Ses arkadaşlar. Başladık. Ya aga ama bak takı öldün diye bıraktım ya. Şimdi canım birdir. Diyeyim sana ya. Arkadaşlar bir de dün yani part 2 yani <laughs> dünkü verdiğim hassasiyet jiroskoplu hassasiyet arkadaşlar. Sakın o hassasiyetle jiroskopsuz oynamayın. Çünkü yenilirsiniz arkadaşlar. O hassasiyet jiroskoplu hassasiyet. Oy güzel. Ah aga be. Ya bir sen. Evet arkadaşlar. Abone olun lütfen, abone. Nerede bu? Çıksın bir yere. Logo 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 logo. Aşağı in çık, aşağı in çık. Evet, aşağı in çık, aşağı in çık. Ya ama aga. Arkadaşlar inşallah sesim iyi geliyordur ya, çünkü mikrofon kulaklıkta mikrofon da var. Mikrofon da var kulaklıkta, o yüzden hem kulaklık hem de mikrofon. Hayır bak, hayır bak, hayır bak, hayır bak. Uy, güzel vuruş.
Evet arkadaşlar. Uy. <clears throat> Güzel. Kalbim güp güp atıyor. <clears throat> Oho ho ho. Ay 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 birisi. Oğlum yere yatma. İşte bu. Ses verdik. Ya ama bak yemin ederim bak canı bir canı bir canı yok. Yemin ederim canı yok ya. Arkadaşlar bu arada güzel vuruş. Arkadaşlar bu arada ben nasıl oynuyorum? Nasıl bir şey yani onu göstereceğim. İşte bu. Kankicik çok iyiymiş. Ben böyle beklemiyordum ha. Arkadaşlar bir de neden bu kadar güzel oynuyorum? Yani neden bu kadar geliştim? Çünkü okulda hep PUBG Mobile düşünüyorum ve çok gaza geldim. Ve ben de çok gaza geldiğim için fena oynamaya başladım. Ama bazen de öyle biliyorum yani normal bir şey. Herkesin öleceği bir şey. Herkesin olacağı bir şey. Herkes PUBG'de öyle oluyor. Bak bu kadar basit. Adama böyle vuracaksın aga yani böyle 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 vurmayın. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de abone olup like atarsanız nasıl vuruluş taktikleri gelecek. Ve vuruş taktikleri yani nasıl vuruyorsun? İlla böyle yapmak yok. Böyle böyle falan yapmak yok. Böyle böyle vurmak yok arkadaşlar. Yani ben de bir hareket biliyorum. Birkaç hareket biliyorum. Birden fazla ama tabii her şeyden fazla. Bak. Mermi değiştirmeyeceksin işte. Beni M4 ile öldüreceğiniz ama M4 Ya çocuk neye uğradığını şaşırdı çocuk. Allah'ını seversen ne yapıyorum ben ya? Ya aga bak tutuşma tutuşma aga. Dönmüyor ya. Tutuşuyor aga. Neyse. Uy, güzel. Güzel. Logo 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 çık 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 çık. Kankicik. Şşş, kanka bak fena oynadım. Güzel oynadım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ölürse çok şaşarım zaten. Ölürse şaşarım. İki silah da kullandım. Birisinde bile ölmedi ya. Bak sonunda öldü yani ya. Oo, ben bayağı bir kill almışım. En son 2 farktı, şimdi de 8 fark. Oo, 6 fark yükselmişim. Ne? 2. Arkadaşlar şimdiki taktiği yaptığım güzel bir taktik. Arkadaşlar şunu açıklayayım biliyorsanız ama ben kafamdan uydurdum. TDMC Usta bomba, ay bomba diyorum, pusmasmış. Ama şimdi onu boş verin. Ya ay. Bak kardeşim. Anladık. Anladık, en iyisi sensin, tamam. Anladık. Güzel güzel güzel. Güzel. Allah. Ya ama bak. Yendim. Vela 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 vela. Kavga ediyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere.